Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ısrarla dereceli de Lucian videosu çekmeye çalışırken sürekli ormancı geliyor. Ormancı da ormancı, ormancı da ormancı, ormancı da ormancı.
Alt kule saldırı altında.
Yani anlamıyorum niye böyle oluyor bilmiyorum ama Lucian'a yeni bir ürünle metada bu arada. Onun bir videosunu çekeceğim ama oyun izin vermiyor kanka. Israrla izin vermiyor, sebebini anlamıyorum. E ben de hep aynı şampiyonların videosunu size sunmamak adına böyle farklı farklı şampiyonlarla ormanda dolanıyorum. Çünkü ilk tercihim benim genellikle orta şeyi alt koridor, yani ikili koridor oluyor. İkinci tercihim de orman oluyor. Hep orman geliyor nedense. Oyunda yoksa bir jungle eksikliği mi var? Genel olarak bu problemi yaşıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Fark ettiyseniz dereceli de oynamama rağmen orta koridorda Tristana var. Üst koridorda Vayne var. Alt koridorda Lucian var. Yani bu kadar carry varken dedim ki benim tank almam al ona. Tank almam doğru olmaz dedim.
Kan döküldü. Rakip katledildi.
Değil mi?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Çok iyi be.
Bir rakibi katletti.
Bunu da yedim. Golemi de aldık aradan. Hemen şunu alacağım. Tamam Dayko.
Rakip katledildi.
Temiz. Ayaküstü bir daha kestik Fizz'i. Kha'Zix burada Yampiri'yi alıyor mu? Almıyor. Smite'ın da gelecek birazdan.
Rakip katledildi.
Kanka.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
<laughs> Yampiri cezası ağır kesildi. Çekirge bir zıpladı, iki zıpladı, üçüncüde de aklayı aldı oğlum. Güzel maç oluyor he. Kalitelisinden. Aynen.
Çok param oldu. Gün ateşini alınca zaten oyun bitecek. Ya nedense Nunu'yu böyle çok stabil oynuyorum yani. Nunu ile bütün maçlarım iyi geçiyor benim ya. Garip bir şekilde. Nunu'da böyle bir durum var ama o kadar saran bir şampiyon olmadığı için sürekli oynayamıyorum. Bir tane smite isteğim var. Bari şunu da alayım. Bundan sonra full üst ormana giderim. üç bin yüz gold'la base atıyoruz dakika dörtte. Gün ateşi artı sürat çizmesi, bir de tarayıcı aldık mı üst ormanı temizlemeye gidiyoruz. Şu anda mavi güçlendirmeyi aldıktan sonra e, gank'e gideceğim. Ormana dönmeme gerek yok. Hemen şuraya bir gank attım, belirtelim.
Geliyorum. Alt kule saldırı altında.
Bam!
Seriye bağladı.
Bam!
Alt kule saldırı altında.
Diff Jungle geldi. Hadi hadi Kha'Zix aşağıda, Kha'Zix aşağıda.
Vadinin alametinden uzaklaş.
Bedava, bedava alev, bedava alev, bedava alev.
Seriye bağladı. Takımın ejderi katletti.
Orta kule, orta kule, orta kule.
Bu şampiyona aman vermiyor.
Orta kule, orta kule.
Üst kule saldırı altında.
Niye bıraktılar yani kanka? Alameti her zaman alırız. Aa, pil gücüm bitiyor.
Takımın vadinin alametini katletti. Üst kule saldırı altında.
Kuleyi alabilir miyiz?
Kuleye saldır.
Bir kule bonusunu alalım abi, yukarıdan vereceğiz yoksa temiz.
Saldırı altında. Yerle bir oldu.
Çok temiz, ben base atabilirim. Durumum bayağı iyi. Paramızı harcayalım. Üstünken paranı harca ki daha çok üstün ol.
Kule yıkıldı.
Şimdi bunlara bakıyorum. Botu bitirsem daha güzel olur şu anda. Şöyle. Yerine şunu aldım.
Rakip katledildi.
Go. Şarjın dayanır mı ya? yüzde on şarj bir maç götürür herhalde.
Bunlar F F verir zaten ya. Ama oyunda da bir domine ettik kanka şimdi. Hemen yukarıyı bir darlayalım.
Durdurulamıyor. Durdurulamıyor. Aman vermiyor.
Kanka ben neyim ya böyle?
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yok keseriz. Hiç sorun yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yampiri'yi de alamadı ki.
Geçiyor.
Soraka'ya bir dive.
Durulamıyorsun.
<laughs>
Seriye bağladı.
No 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 no. Nasıl dereceli oyun ya? Karşı takımın adeta içinden geçtim yani. Çok böyle smooth gameplay'ler, you know?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama ben bir döner iki bin yüz gold. Sürekli en az iki K gold'da base atıyorum. Anlamadım ki yani. Para babası misali.
Kendini aştı.
Böyle adamın zırhı hazır. Yuvarla baba kartopunu. Büyük büyük kartopu. Zombi nunu. Mavi buff'una doğru ilerliyor. Güm. Isırıkta aldım. Hemen orta koridorda birilerini yakalamaya.
Geçiyor. Takımından biri katledildi. İki kişi olsun. İkide iki.
Tamam, hemen orta kule. Gerek yok onu daha kovalamaya.
Buraya
Yani gün ateşi var, onu unuttuk ya.
kendini aştı. Rakibin kulesi
Tamam, çok kalabalık oldular. Çok kalabalık, çok kalabalık.
takımından biri katledildi. Buraya Kadar. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ah.
Son nefesini verdi.
Ulti. Ya baba çok gereksiz kalabalık diyorum.
Buraya kadar.
Bak o Draven sabahtan beri kaç gold aldı bak. Tristana bin yüz, ben bin yüz, anladın mı?
Orta kule saldırı altında.
Gerek yok kanka böyle yani. Bunu yapmaya gerek yok ya.
Alt kule saldırı altında.
Ejder alacaklar kanka işte. Tarzım kaç?
Rakip takım madenin geliyorum.
yedi. Güzel.
Katletti.
Bunu da alırlar kanka. Çok gereksizdi ya. Şurada alametle kuleyi aldık, dön işte. Hala dönüp
Rakip takım ejderi katletti.
bir de ölecekler değil mi şimdi?
Kule yıkıldı. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Tamam gel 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 gel. Gel adamlar ölü gel.
Kuleye saldır.
otuz saniye gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
üç tane A D C'miz var. Vurun abi kuleye.
Destan yazdı.
Kuleye.
Rakibin kulesi yerle
Tamam dön şimdi dön. Dön dön bak mala bak mala bak. Aa!
Rakip katledildi.
Biz de mal. Bitiremezsin kanka oyunu. Ne yapıyorsunuz ya? Kankam. Hala bomba koyuyor kafasına bak.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Destan yazdı.
Ya kanka bir dur sen de bir dayan ya iPad. Bir maç atacağız ya şurada. Lane'leri ittirsek şuraya alalım. Bak şura şura.
Kuleye, kuleye, kuleye saldır.
At ultini, at ultini, at ultini.
Destan yazdı. Takımından biri katledildi.
Eyvah.
Buraya kadar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Soraka sıkıntı. Ya.
Son nefesini verdi.
Altıma silence'ı attı, bozdu. otuz beş saniye veriyor artık. dört kişinin buraya dönmesi iyi olmadı ya.
Takımından biri katledildi.
Kuleyi de alamadık. Tristan'ı keserse onu. Güzel.
Seriye bağladı.
Şimdi Yasuo, Draven derken bizim bir çivili almamız güzel olacak. O sırada şunu şarjını taksam mı ya? on saniyede kablosunu bulabilir miyim? Bulamam ki onun on saniyede kablosunu. Çok zor. Dayanır ya. Kapanmaz değil mi? Dayanır. <laughs> Bütün umutlarım o yönde.
Rakip katledildi. Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Tak kalk oğlum ya.
Rakip katledildi.
Güzel. Biter. Oyun biter direkt.
Merkeze saldır. Barona saldır. Barona saldır.
Biter direkt ya.
Barona saldır. Barona saldır. Barona saldır.
Gitme yanına. Yanına niye gidiyorsun? Adamlar baronu da yaptırmadı. Yaparız ya baronu. Girsene barona.
Barona saldır. Barona, barona saldır.
A D C Vayne falan var. Gel. Gel gel gel. Tristana gelmiyor ki kanka.
Tehlike, tehlike, tehlike. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Kimse yok. Niye tekim?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Niye tekim?
Son nefesini verdi.
Hepsini sa- saatlerce tankladım.
Rakip ikiledi. Üst kule saldırı altında.
Ne yapıyorsun burada?
Rakip katledildi.
Ne yapıyorsun burada sen?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Çok ilginç. Ne yapıyorsun ya?
Üst kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti.
Rakip takım ejderi katletti. Sürekli ejder verdik bu hareketten ötürü.
Sürekli ejder verdik bu hareketten ötürü. Ama yani orada Lucian olsa bence alırdık ya. Oyun birazcık daha late'e giderse kaybedeceğiz. Baron alıp fight vermek ne demek ya? Sen ne yapıyorsun burada? Bir ısırık alayım. <laughs> Flash attı ya manyak. Kanka bu Tristana'nın jumpları ne yapacağız ya? Yapma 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 yapma. Eksiz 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 eksiz.
Takımından biri katledildi. Tehlike.
Abi ben nasıl bu kadar hızlı eriyorum ya?
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Dön Dre, Lucian, Lucian, Lucian.
Rakip seriye bağladı. İkide iki. Seriye bağladı. Buraya kadar.
Ben nasıl böyle tek yiyorum ya bu kadar tank itemim varken?
Kule yıkıldı.
Hızlı ölüyorum ya. Bu maç sadece... Öleceğim.
Orta kule saldırı altında.
Öleceğim.
Aman vermiyor.
Oha.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Ah!
Katliam.
Oyunun gereksiz girdiği hale bakar mısın?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<clears throat>
Başla. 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 Başla.
Neye başlıyorsun olmayan bir şey ya?
Barona saldır.
Bilmem değil mi?
Rakip katledildi.
Tanka fokus yaptılar, kaybettiler.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Orada ward mu vardı ya, beni gördü. Merak ettim ya şuradan. Ah, ne oldu oyunuma?
Tehlike. Tehlike. Üst kule, kule yıkıldı.
<clears throat>
Bir rakibi katlettin. Tehlike. Kulesi saldırı altında. Tehlike. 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 Kule yıkıldı.
Kimse yok kanka. Lucian falan base attı.
Kulesi saldırı altında.
G G. <clears throat> Silence atınca Soraka Yi parti smite kombosunu yapamadım. Yani <clears throat> Yasuo'yu kesmesi için Lucian'a yardıma gidiyorum. Yasuo'yu kesiyoruz. Adamın canı falan az değil, gelebilir. Ben de yarım canla gidiyorum çünkü kadim kesiliyor. Kha'Zix de Soraka kadimi kesiyor. Lucian gelse zaten orada Soraka'yı falan saniyesinde aradan çıkartacak. Objektif var, kadim. Alınca oyun bitiyor. Yeni gelen özellikle buff'tan sonra şu an kaybet imkanı yok. Birbirlerine sövmekten, flame atmaktan oyun kazanamadılar, kaybettiler. Bunu da size var ya, size size var ya yani çok kanka şu Tristana Lucian hareketleri, oyunları, garip garip girmeleri, neden böyle bu insanlar? Çok basit bu oyun.
Takımından biri katledildi. Biri katledildi. Rakip ikiledi. Seriye bağladı. Rakip ikiledi. Kule yıkıldı.
Şu video hakkında yorum yapsanıza ya. İçinizi döksenize.
Sesini verdi. Saldırı altında.
Vallahi elim ayağım titriyor kanka. Özellikle atacağım ya. Bu videoyu özellikle YouTube'a atacağım ve görün abi. Yaşadığım rezilliği, Tristana'nın, Lucian'ın yaptığı hareketler. Gelmemen için hiçbir sebep yok ya. Kadim gidiyor, kadim oyun gidecek. Sizin oynayacağınız oyuna ya. Yazıklar olsun kanka ya. Vermiyorum hiç kimseye bir şey ya. yirmi yedi K vurmuşum, otuz K Vayne'le Tristana vurmuş kanka, yani yazık ya. Karşıda Yasuo'dan, Kha'Zix'ten falan fazla vurmuşum ya. Hasar vuruyorum, tankım ben ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Evet, başım çok kötü ağrıyor. kırk altı yirmi sekiz kaybettik. Nasıl kaybettik ben de bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim gitmedi. <laughs> Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet.